Arkadaşlar, bugün yarışma oyunu oynuyoruz. Şimdi oyuna başlamak için yerimize gidelim. Arkadaşlar bugün sesim biraz kısılmış olabilir. Geliyor olabilir sesim. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar biraz kısılabilir. Çünkü benim internetimde sorun var. Arkadaşlar biraz kısabilir. Merak etmeyin. Siz de kasılmasın. Ben de kasıyorum. Sadece gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Geldik. Bir geldik. Şu heykel, şu hey, heykelin yanına gideceğim. Heykel gel buraya. Heykel. Hey. Gel buraya. Gel. Gelin buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Heykeller canlı değildi ki zaten. Üstüne çıkacağım. Deli kız geliyor. Aa, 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 aa. Deli kız geliyor. Aa, aa, aa. Dediğini anlamıyorum arkadaşlar. Ben İngilizce bilmiyorum. Bu oyunda yarışmalar seçeceğiz. Önümüze üç yarışma gelecek. Onlardan birini seçeceğiz. Oylamayla en çok seçileni oynayacağız. Hangisini seçsem? Şunu seçeyim. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi oyuna geçiyoruz. Bu oyunda geri sayıyoruz. Sonra geri dönüp sonra geri dönüyoruz. Sırasına göre de yazıyoruz. Hadi artık. Zaman başlayacağız ya. Bırak beni artık. Bırakır mısın beni? Hadi başlayalım artık. Hadi. Başladı. Koş koş.
Koş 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 koş. En baştan başlayalım. Donduğu için hızlı olamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yetmiş altı. bir, iki, üç, dört, beş. yedi yüz altmış beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yüz altmış yedi bin altı yüz elli yedi. Koş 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 koş. Olabildiğince hızlı koşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu anda süre çok da X, X, X. yedi bin beş ay yedi altı beş yedi. Olmadı. yedi altı beş yedi yedi altı beş yedi. Ya bu değilmiş. İşte. Neyin kafasını yaşıyorsun? Arkadaş ya neyin kafasını? Arkadaşlar bekleyin. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldik.
Zehra neredesin?
Evet devam ediyoruz. Ablam sordu neredesin diye. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Neyse eğlendik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.